Şimdi anlamı dışarı aktarmak konusunda konuşmak gerekiyor bence. Anlamı dışarı aktarmak ne demek? Örneğin biz araştırma sorumuzla ilgili katılımcıya bazı sorular sorarız ve katılımcıdan bunları cevaplamasını bekleriz. Kendi deneyimlerini bize aktarmasını bekleriz. Ve katılımcılar bize deneyimlerini aktarırken bir, belki literatürde bulunan bazı kavramları işaret ederler. Belki bizim araştırma sorumuzu cevaplayan önemli konulardan bahsederler. Ama bizim bu metni kodlarken, katılımcı ifadelerini kodlarken oradaki e, ifadeyi aşırı soyutlaştırmadan ve e, aşırı kavramsallaştırmadan korumamız önemli. Yani e, katılımcı korkuyorum dediğinde buna e, soyut bir e, kod atayamayız. Oraya e, katılımcının ifadesini koruyacak şekilde kod atamamız gerekiyor. E, bu katılımcı ifadelerini koruma, on, oradaki anlamı dışarı aktarma